Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine her pazartesi yaptığımız gibi bir tarama videosu yapacağız. Cuma gününden ve geçen haftadan en çok hacimleri yükselen ve taramamıza takılan ve bu hafta kısa vadede stoplu olmakla birlikte yükseliş trendinde olduğunu düşündüğümüz ve yükseleceğini düşündüğümüz şirketleri beraberce tespit edeceğiz. Burada paylaştıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını, kendi yatırım kararlarınızı kendiniz almanız gerektiğini tekrar hatırlatırım. Bir de videoya geçmeden önce, yani o yükselecek, yükselme potansiyeli yüksek olan hisseleri görmeden önce bir böyle beğeni butonuna basıp bir de yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Özellikle videoyu tanıdıklarınıza gönderirseniz beraber küçük yatırımcılar olarak beraberce kazanmaya devam ederiz diye inanıyorum. Her gün bu videoları sizler için özenle hazırlamaya devam ediyorum. Borsa İstanbul'da büyük yatırımcıların özellikle e, ilgi gösterdiği, alım yaptığı şirketleri yükselmeden önce tespit ediyor ve onlarda işlem yapmaya gayret ediyoruz ve güzel de kazançlar şükürler olsun elde ediyoruz, elde etmeye de devam ediyoruz. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Yine ücretli kullandığım programı açıyorum. Ee, burada daha detaylarından bahsetmeyeceğim ama hemen taramamı çalıştırıyorum. Çünkü kanalın eski e, takipçileri artık yeter, detaylarını görmek istemiyoruz, taramayı çalıştır bakalım diyorlar. Evet, şimdi sonuçlar geldi. Şöyle birazcık büyütecek olursak şurada da gelin bir detaylıca bir bakalım. Gördüğünüz gibi ben bu videoyu e, pazartesi açılış öncesi e, katıla bana destek olanlarla paylaşıyorum ki e, gün içerisinde işlem yapabilirsinler. Akşamsa herkesle paylaşıyor oluyorum. Ama akşam izleyenler endişelenmesin çünkü buradaki hisseler bazen o gün gitmiyor. Akşam e, paylaştıktan sonra ertesi gün gidiyor ama hafta içerisinde hedef fiyatlarını çoğunlukla görüyorlar. Onu da tespit ediyoruz zaten. Sizler de notlarınızı alabilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ortalama puanı, şöyle hafif şöyle getireyim. Ortalama puanı yüksekten aşağıya doğru sıraladım hepsini. on bir tane hisse çıkmış BIST yüzden. Bayağı bir hisse çıkmış. Anlaşılan o ki bir aksilik olmazsa, haber akışları, siyasi bir durum olmazsa bu hafta güzel e, kazançlı geçebilir. Yani yükselecek hisseler var. Çünkü daha önceki haftalarda işler tersine döndüğünde, cuma kapanışları negatif olduğunda bu listeyi boş bile bulabiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi ortalama puanı en yüksek olan Aselsan. Aselsan'da son bir haftada en çok yükselen, yüzde on ikiden fazla yükselen şirketlerden bir tanesiydi. Bakalım bu hafta yükselişine devam edecek mi? Gördüğünüz gibi hacimleri önceki günün hacmine göre seksen altı milyonlardan doksan dokuz milyonlara çıkmış. İkinci sırada B S Ö K var.
B S K şirketine baktığımda orada hacmin dokuz nokta üç milyondan on bir nokta altı milyonlara çıktığını görüyorum. Burada N T Hol var. iki, e, bir nokta iki milyonluk bir hacimden iki nokta bir milyonluk hacme gelmiş. Kardemir D'nin hacmi altmış üç milyonlardan otuz dokuz milyonlara gerilemiş. Yine de dikkat edilebilir. Burada bir de emlak gayrimenkul var. iki yüz altmış dört milyon hacimden iki yüz on dokuz milyon hacme gelmiş. Burada dikkatimi çeken diğer şirketlerden bir tanesi T A P G'de. T A P G'de de altı yüz seksen sekiz bin hacimden bir nokta bir, e, yüz altmış beş milyon hacme çıkmış. Arçelik'te hacimler biraz artmış. Fenerbahçe hissesinde artmış. Halk Bankası'nda artmış ama bakın buradan sonrası ortalama puanları düşmeye başlıyor. Şimdi Aselsan'ı ben inceledim. Ee, bir gün önceki videoda inceledim. O yüzden onu tekrar incelemeyeceğim. Lütfen, e, bir gün önceki videoma da bakın. Orada önemli, e, açıklamalar yaptım Aselsan'la ilgili de. Ben istiyorum ki bir B Söke'ye bakalım. E, N T Hol'e bakalım. T A P G D'ye ve Arçelik'e bakalım. Buralarda bize bir fırsat olur mu? Bu arada sizlerden ricam, stop olacağınız fiyatları buradan görüyorsunuz. Anlık fiyatları görüyorsunuz ve hedef fiyatlarını görüyorsunuz. Bunları da not etmeyi unutmayın. Çünkü, e, bu şirketler belli bir yükselişe ulaşmış şirketler, diplerinde değiller ve, e, stop olunması gerekilebilecek, yani negatif haber akışında satış yiyebilecek, artık tahtacının tamam yeter ben bu kadar yükselişten sonra vazgeçtim satabilirim diyebileceği hisseler olabileceği için stop çalışmanızı tekrar öneriyorum. Şimdi isterseniz B S K ile başlayalım. Batı Söke'de fark ettiyseniz çok çok çok, e, mumlar küçük, hareketler küçük. Şöyle grafik görünümü sıfırla dedim. Şöyle biraz daha bu tarafa geldiğimde bakın momentumun ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. O yüzden dikkatli olunması gereken bir durum ve, e, satışların azaldığını, R S I'nin başını yukarı çevirdiğini görüyoruz. Alım bölgesi burada, satış bölgesi burada ama bakın şurada ilk satış bölgesine çok yaklaşmış gözüküyor. on dört yirmi ikiler. Şöyle bakalım buraya ne kadar mesafe var. Yani pazartesi günü de yükselebilir gibi duruyor. yüzde dokuz nokta altılık yani bir yüzde onluk yeri kalmış gibi. Eğer buranın üzerine çıkmayı başarırsa da bakın bir sonraki satış bölgesi on altı otuz dörtlerde karşıma çıkıyor.
Geri çekimi olursa da gördüğünüz gibi şu seviyeler on nokta sıfır ikiler var önümüzde. Çok ciddi bir yükseliş yapmış, bir geri çekilme olmuş, şelale düşüşü gibi bakın burada. Sonrasında biraz yatay gelip yine yükselip satış yemiş. Buralarda alımlar gelse de bu bölgede bir satış tekrar yemiş. Ee, yani denenebilir. Yine stoplu çalışmanızı öneririm. Eğer pazartesi hacimler, e, ve alımlar, para girişleri devam ederse yüzde onluk bir, e, getiri potansiyeli olabilir gibi gözüküyor. Tabii dikkatli olmak gerekir. Şimdi N T Hol'e baktığımda N T Hol'de daha önce de bir çalışmasını yapmışız. R S I başını yukarı vermiş. Alımlar çok güçlü değil ama alım tarafındayız ve şu anda böyle bir seviyemiz var kırk beş otuz iki diye. Bu seviyenin üzerine çıkabilirse bir sonraki, e, tahmini yükseleceği yerler kırk sekizler, sonrasında da elliler olabilir. Ve bu seviyelere gelir mi gelmez mi bu haftaki para girişleri etkili olacak. Peki ilk seviyesi devam edecek olursa burada bir yüzde üçlük bir getiri ihtimali de var. Ee, bu şirket yani Batı Söke birazcık daha güzel geldi bana, bilmiyorum, e, grafiksel olarak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Beraberce değerlendirmeye ve, e, fikir, e, istişaresinde bulunmaya devam edelim istiyorum. T A P G D'ye bakalım. T A P G'de bakın, e, burada kocaman sarıyla işaretlediğim bir talep bölgesinden sekmiş, yük-, yükselmiş, gördüğünüz gibi ciddi de yükselmiş ve bir yatay bobin bölgesine bağlamış. O bobin bölgesinde de şu anda, e, seyrediyor. Ben böyle bunun kapanışları benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası ama satışların bakın burada yavaşladığını, R S I'nin başını yukarı verdiğini görüyorsunuz. Bir sonraki hedefi yüz yetmiş T L'ler olacak. Buralara gitmeyi başarabilirse ve yüz yetmiş T L'lerde yüzde dörtlük bir getiri demek. Eğer buraya tekrar gelmeyi başarabilirse bakın bir, iki, üçüncü geliş olacak. Belki bu bölgeyi kırıp bir yukarı bölgeye gitmek isteyebilir. O da aklınızda bulunsun. Ee, bir yukarı bölge ise neresi olur diyecek olursanız o da yüz seksen birler gibi gözüküyor. Dikkatli bir şekilde stoplara uyarak bu şirkete de bakılabilir. Peki Arçelik'te durum ne? Arçelik çok geri çekilmişti. Bu dönemde Arçelik'in dönemi değil diyoruz. Otomotivin olmadığı gibi. Şimdi Arçelik'teki duruma baktığımızda yine sarıyla işaret olan bölge gördüğünüz gibi talep alanı. Talep alanı birinci kere uğramış, ikinci kere uğramış, üçüncü kere uğramış ve üçüncü kere de artık buradan kurtulmak istiyor. Ve bir önceki uğrayışında da bir alım gelmiş. E, belli bir seviyeye yükselmiş. Şu an umuyor ki, e, buraların üzerine çıksın. Peki Arçelik'teki Bizi zorlayabilecek ilk seviyeler nereler olabilir diye baktığımızda gördüğünüz gibi yüz otuz ikiler karşıma çıkıyor. Hatta isterseniz burada bir pivotlara bakalım. Pivotlar, pivot da aynı şekilde çıktı. Yine kalemle çizmişiz gibi çok güzel. E, yüz otuz üçler gözüküyor orada da. Yani ilk seviyesi gitmek isteyeceği ilk seviye yüz otuz üçler üzerinde kalabilirse yüz otuz dokuzlar var çeyreklik pivot. Sonrasında birinci aylık destek bölgesi olan yüz kırk birler var. Buralara gelmek isteyebilir. Tabii burada alımların güçlü olması, bakın şu an alım tarafına geçmeye başlamış ama buradaki e, para girişlerinin alımlarının güçlü olması gerekiyor. Hafta içerisinde yine dikkatli bir şekilde bakıyor olacağız. Ben yine tekrar hatırlatmak isteyeyim. Burada baktığım hisseleri siz de inceleyebilirsiniz. Özellikle katıl tarafındaki dostlarıma sesleniyorum. Lütfen e, katılda paylaştığım teknik analiz eğitimini izleyin. Bu benim yıllar içerisinde öğrenip işime yarayanları bir araya topladığım bir eğitim. Hani uzun uzadıya gereksiz hiç kullanmayacağınız indikatörleri, hiç kullanmayacağınız e, birçok tekniği size anlatmıyorum. Çünkü bana zamanında böyle çöp kutusuymuşum gibi hepsini anlattılar ve çoğu işime yaramadı. O yüzden sadece işe yarayanları topladığım bir eğitim var. Katılda işlemlerimi paylaşıyorum kısmında en azından bir kerelik de olsa o eğitimi almak için uğrayın derim. Ve katıla bana destek olan tüm dostlarıma da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sizin güzel sözleriniz, varlığınız, karşılıklı konuşup bazı konuları daha iyileştirmeye çalışmamız benim gerçekten bu kanalda daha iyi bir seviyeye getirdi. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ben de size kazançlı bir gün oluşturabiliyorsam, size güzel kazançlar elde ettirebiliyorsam ne mutlu bana diye tekrar söylemiş olayım. Burada da sonuçları gördüğünüz gibi sonraki videolarda bunları değerlendirip isterseniz aşağıda yorumlarda hisselerle ilgili de konuşabiliriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.